Çalabilir misin? Don don don. Bak. Şamanlar bu davulları kullanıyorlarmış ayin yaparken. Hemen tam karşıda da komünist bayrağı var. Burada samuray kılıcını almış. Abi samuray kılıcını... <laughs> Sovyetlerle alakalı şeyler, hediyelik eşyalar. Lenin var, Karl Marx var. Görüyorsunuz. Aynı zamanda Sovyet pazarı olarak geçiyor. Evet arkadaşlar, dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese Moğolistan'ın başkenti Ulan Bator'dan selamlar. Şu an kocaman bir meydanın içerisindeyim. <laughs> Meydanı göstereyim hemen size. Bakın acayip geniş bir yer. Burası Ulan Bator'un en ilgi çekici noktası. En merkezi diyebilirim buraya. Bugün aşırı soğuk var. Uh, ellerim donuyor, millete baksanıza. Herkes e, kapşonunu çekmiş, eldivenlerini giymiş, öyle geziyor. Şimdi bu bulunan meydanın ismi Cengiz Khan Meydanı diye geçiyor. E, biliyorsunuz Moğolistan deyince ilk akla gelen isim Cengiz Khan, Moğol İmparatorluğu'nun e, lideri. Şimdi bulunduğum yerde şöyle bir devlet binası var. Görüyor musunuz? Şu Moğolistan bayrağı. Şu da şey, Çin bayrağı da komünizm bayrağı var burada bir tane. <laughs> Niye böyle bugün anlamadım. Normalde böyle değildi. Dur bakayım askere sorsam mı? Bro, do you speak English? Do you speak English? Uh, this flag is China's China flag.
Merci.
China.
Oh yeah.
Uh, why why China flag? I said thank you. Çocuk dedi ki Çin bayrağı dedi. Bugün özel bir gün var galiba, anlamadım gitti. Bakın hemen karşıda görüyor musunuz? Cengiz Khan'ın heykeli var. Şurada bakın. Hemen yan tarafında da şurada Kubilay Han var. Bu da komutanlarından bir tanesi. İsmini bilmiyorum. Bu, bu meydan bayağı ünlü. Bizdeki böyle Ankara'daki Anıtkabir var ya. Anıtkabir gibi düşünebiliriz burayı. Şimdi Moğolistan'ın bu meydanında organizasyonlar oluyor genelde arkadaşlar. Burada böyle ne bileyim işte kültürel organizasyonlar oluyor. Mesela ben on gün önce geldim buraya. Ee, on gün önce geldiğimde burada bir basketbol turnuvası vardı. Yani genç milli takımların turnuvası vardı. Burada şov yapıyorlardı. İşte Polonya milli takımı, kız milli takımı vardı. Ne bileyim, Çekoslovakya kız milli takımı falan vardı. Öyle. Burada böyle organizasyonlar yapıyorlar. Çadırlar kuruyorlar genelde burada. Hem Moğolistan kültürünü yansıtıyorlar. İşte rock konserleri burada oluyor. Mesela geçen hafta K-pop konseri vardı. Ee, Güney Kore'de bir star var, K-pop starı. O buraya gelip burada böyle konser yapmıştı. Ee, öyle bu meydanı sürekli kullanıyorlar. Yani Ulan Bator'un şu an merkezindeyim. Ulan Bator nasıl bir yer diye sorarsanız şöyle tarif edebilirim. Yani şu an bulunduğum yerde e, pek bir şey yok yani. Ulan Bator'da pek bir şey yok açıkçası. Sadece işte marketler var, kafeler var, bir iki tane bar var. Ee, bir iki tane müzesi var. Yani Ulan Bator'da gezilebilecek çok fazla bir seçenek yok. Sadece bir gün yeterli Ulan Bator'un merkezini gezmeniz için. Onun dışında e, ülkenin nüfusu, Moğolistan nüfusu üç nokta altı milyon. Ulan Bator'un nüfusu bir nokta beş milyon. Neredeyse yarısı. O yüzden bayağı kalabalık, trafik olabiliyor bazen ileri taraflarda. Şu an korna sesleri bile geliyor yani. Birazdan oraları da göstereceğim. Hatta bundan dolayı da, kalabalıktan dolayı da şu an bulunduğum şehir geçen yılın ölçümlerine göre P M yani partikül madde ölçümlerine göre hava kirliliği en yüksek olan şehirlerden birisi çıkmış. Yani partikül madde ne diye sorarsanız böyle saç telinden dokuz kat daha ufak olan maddeler havada dolaşan maddelermiş. Yani nefes alırken bu maddeleri içerimize çekiyoruz. Ee, işte insana zarar veriyormuş. Yani hava kirliliği ile alakalı bir şey. Ee, çünkü dediğim gibi bayağı kalabalık bir şehir olduğu için hava kirlilik oranı bayağı yüksek çıkmış geçen yıllarda. Ama giderek azalıyor dediler. Bunun sebebi de şey, burada Gobi Çölü var. Dünyanın en büyük dördüncü çöllerinden bir tanesi. Gobi Çölü'nden gelen kum fırtınaları varmış, fabrika atıkları var, insan kalabalığı var, araba egzozları var. Ondan dolayı da Ulan Bator'un hava kirliliği e, yüksek çıkmış arkadaşlar. Bunu da bilgi olarak söyleyeyim. Öyle. Merkezini size kısaca göstereyim dedim. Burada insanlar dediğim gibi böyle vakit geçiriyor. Genelde şu bisikletlerden kiralayıp burada geziyorlar insanlar, motorlu, elektrikli bisiklet. Bak çocuk kardeşim gidiyor. <laughs> Hi bro.
Hi.
How are you? <laughs> I am taking vlog for YouTube.
Uh, huh?
YouTube.
Ah, yeah.
What is your name?
My name's Timothy.
Timuçin.
Timothy.
Timurlenk.
T.
Ah, Timurlenk old name. My name is Sadık.
Oh, okay.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
<laughs> Bye bye.
Bye bye.
İnsanlar da gayet gayet samimi geldi bana Moğolistan'da. Ee, yani böyle bir şeyler gibi yani Ruslar gibi değil biliyorsunuz. Ee, Ruslar birazcık soğukkanlı oluyor. Buradaki insanlar birazcık daha sıcakkanlı. Çünkü Moğolistan'da Moğolistan birazcık şey olarak karışık. E, kültür olarak birazcık karışık. Eski Sovyetler Birliği ülkesi biliyorsunuz. Ee, birazcık böyle Sovyet soğukluğu var. Ama mesela Asya sıcaklığı da var aynı zamanda. İnsanlar sıcakkanlı, soğuk gibi duruyor ama sıcakkanlılar arkadaşlar. Şu an bayağı soğuk hava. Ellerim dondu açıkçası. Öyle. Şimdi ne yapacağım? Size birazcık merkezi göstereyim. Yani ileri tarafları göstereyim biraz da. Ondan sonra Sovyetler Birliği pazarına gidelim. Bir tane Sovyet pazarı var. Narantulla'ya geçiyor. Hem Sovyet pazarı hem de orada değişik ürünler var. Ee, işte şaman aletleri var. Ee, Moğolistan'da göçebe kültürü olduğu için göçebe yaşayan insanlara satılan aletler var. Bir takım aletler. Öyle. Onları göstereyim. Hadi bakalım devam edelim. Oh, yemin ederim elim dondu ya. Aşırı bir soğuk var. Hava şu an kaç derece bilmiyorum. Ama hissettiğimi söyleyeyim. Eksi üç falan vardır ya. Hissettiğim derece. Öyle. Uh. Baksanıza trafiğe bakın. Arabalar geçiyor. Şimdi şurada bir kavşak var. Göstereceğim size. Orada bayağı trafik oluyor. Hatta polis böyle meydanda insanları yönlendiriyor yani. Işık olsa bile o derece. Bugün bayağı soğuk ya. Biz de geçelim bari. Baksana, ileride polis var. Yönlendiriyor insanları. Evet, Moğolistan'da dediğim gibi Ulan Bator'un merkezinde pek gezecek bir yer yok. Ama Onun dışında Ulan Bator çevresinde gezecek çok yer var arkadaşlar. Özellikle kültürünü anlayabileceğiniz, e, Moğolistan kültürünü anlayabileceğiniz, yaşayabileceğiniz, deneyimleyebileceğiniz e, seçenekler çok. Ha bir de Moğolistan pahalı mı diye sorarsanız bunun cevabını da şimdi Narantul Market var, oraya geçeceğim. Orada size fiyatları da göstermek istiyorum. E, bu Sovyet pazarında. Bir de aynı zamanda konaklama kaç dolar diye de sorarsanız aşağı yukarı sekiz ile on dolar arası hosteller var. Hostel biraz pahalı normalden. Normalde biz işte altı dolara beş dolara falan kalıyoruz. Ama dediğim gibi sekiz dolarla sekiz dolardan başlıyor konaklama. Ee, yeme içme ne kadar diye sorarsanız burada et çok ucuz. Biliyorsunuz hayvan nüfusu insan nüfusundan daha fazla burada. O yüzden e, et bayağı ucuz. Etin kilosu aşağı yukarı üç dolar dört dolar falan arkadaşlar. E, restoranda yerseniz altı dolar falan ödüyorsunuz aşağı yukarı. Yani bir öğünde böyle full yemek yiyeyim, güzel bir yemek yiyeyim diyorsanız altı dolardan aşağı yok ücretler. Kendim yapayım hostelde diyorsanız daha ucuz. İşte altı dolara iki günlük yemek alıp kendiniz yaparsınız. Öyle. Yani bir öğünde altı dolar gidiyor. Konaklamada sekiz dolarla on dolar arası. Toplam on on beş dolar günlük masraf oluyor. Ulaşım bayağı ucuz. Öyle söyleyebilirim. Öyle. Hadi şimdi ne yapalım? Narantul Market'e geçelim. Eski Sovyet pazarı, aynı zamanda ilginç bir pazar. Hadi bakalım, let's go.
I keep looking for love, yeah, where the mangroves croon, where the cottonmouth smiles back at me under a full blood moon. Drawn into this insanity, yeah, I couldn't help myself. Black crows in the cemetery, think it's an easy sell.
Şu an bir tane pazara geldim. Pazarın ismi Narantul diye geçiyor. Narantul Market diye geçiyormuş burası. Burada çok farklı ürünler var. İşte şaman aletleri var. Şimdi gideceğiz, birlikte göreceğiz, gözlemleyeceğiz. Ben de ilk defa geliyorum. Hadi bakalım, keşfe başlayalım. Vay, şunlar çok iyiymiş lan. Hello brother. How much this one? How much?
Эй, англи хэл мэдэхгүй юу?
Ha?
Five. Fifty.
Fifty thousand.
Fifty thousand.
Okay.
Ha, fifty thousand. Hmm.
Okay, fifty thousand.
elli bin ne yapıyor? beş kere üç, on beş dolar. Vay, pahalıymış lan. Thank you. Gördüğünüz pantolonu on beş dolar dediler. Normalde beş dolar yedi dolar arası. Beni herhalde Avrupalı falan zannediyor. Kakalamaya çalışıyor. Bir de şöyle bir şey var. Burada gençler İngilizce biliyor. Ama e, nüfus olarak işte yüzde yirmi, yüzde on beş falan İngilizce biliyorlar dediler. Moğolca çok farklı bir dil. Türkçe'ye pek benzemiyor. Aynı dil ailesinden gelse de Türkçe'ye pek benzemiyor. Sadece bir iki kelime, birkaç kelime benziyor. İşte örnekleri var işte arslan, aslan gibisinden. Ee, ama anlaşamıyoruz yani bazen. Öyle. Teyzenin kıyafeti çok güzelmiş ha. Vay be. Bakın bu yerel kadınların kıyafetleri, görüyor musunuz? Genelde böyle giyiyorlar. Bir de aynı zamanda Moğol kıyafeti var. Erkeklerin giydiği Moğol kıyafetler. Ona da denk gelirsem onu da göstereyim bakayım. Oo, burada çok güzel ceketler varmış ya. Vay vay vay. Uf uf uf, ürünlere bak. Envai çeşit ürünler. Üü. Dur bakayım bir tanesini soralım da. Burada gelip alışveriş yapmak isteyen olursa o da alabilir. Hello, how much this one? Gösterecek ablamız. <laughs> Çok güzelmiş ya. Vallahi billahi. Belki alırız. Şu kahverengi de güzelmiş. yüz bin. All of e, otuz dolar hepsi. Şu gördüklerinizin hepsi fiyatları otuz dolar dedi. Ama orijinal mi? Tabii ki orijinal değildir diye tahmin ediyorum. Ama bayağı kaliteli gözüküyor ya. Bayağı bayağı kaliteli. otuz dolar.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ben Vietnam'a gitmiştim daha önce biliyorsunuz. Vietnam'da bu kadar fazla ürün görmedim yani açıkçası. Burada daha fazla ya. Harika ürünler var ama fiyatı tabii birazcık farklı gibi geldi de ama bayağı güzel ya. otuz, otuz üç, otuz iki dolar falan. Şu da güzelmiş, Kolombiya. Şu kaç yapıyor? Ee, yüz bin kaç lan? otuz, otuz dolar. Vallahi alacağım galiba ya. Şu da çok iyi. Videoyu çekelim de gelip alalım bari.
Moğollar için halı çok önemli. Çünkü niye diyeceksiniz? Genelde şu resimde olduğu gibi çadırlarda kaldıkları için çok değerli arkadaşlar halılar. Çünkü çadırı yere koyuyorlar. Soğuk geçmemesi için halının kaliteli olması çok önemliymiş. Askeri ürünleri satıyorlar. Bakın botlara bak, kocaman askeri botlar. Şurada da asker kıyafetleri var. Kışlık. Vay vay vay. Şu gördüğünüz otuz üç dolarmış bu da. Baya güzel ama ya. Very nice. <laughs> Pazar var ya, aşırı büyük ya. Kocaman bir pazarı. Burada bakın hediyelik eşyalar var. Bu neymiş lan? Tilki, tilki kuyruğu gibi bir şey. Görüyor musunuz? Bu kamp kopuzu. Yani şamanların kullandığı davul dediler. Şamanlar bu davulları kullanıyorlarmış ayin yaparken. Bakın burada. Vay be. Yine şamanların kullandığı bir takım aletler var. Biliyorsunuz burada hakim olan dinlerden bir tanesi de şamanizm. Budizm var, şamanizm var. Şamanizmde de gök tanrı inancına inanıyorlar. Ee, yani Tengri, gökte bulunan yaratıcı anlamında Tengri'yi kullanıyorlar. Yani biz işte Müslümanlar Allah kullanıyor. Ee, Tanrı, şey Hristiyanlar Tanrı'yı kullanıyor. Şamanlar da Tengri ismini kullanıyor. Eski Türk inancı zaten gök tanrı inancı. Bu da samuray kılıcını almış. Abi samuray kılıcını <laughs> samuray kılıcını çekmiş abimiz. Parçalarım önüme geldi.
Ne kadar komik.
<laughs> Bakın bunlar yine şaman ürünleri. Çekmeyeyim mi? Niye? YouTube, YouTube. Okey, okey. Çekme teyze diyor. Bakın burada yine o Budizmle alakalı bir takım hediyelik eşyalar var. Görüyor musunuz? Şunlar Budizmle alakalı. Bak. Sonra şunlar Cengiz Han var, bakın Cengiz Han. Görüyor musunuz? Koltukta oturuyor Cengiz Han. Şimdi bakın görüyorsunuz burada hani komünizmle alakalı demiştim ya. Bakın Lenin var, Karl Marx var yan yana. Görüyorsunuz. Diğer hediyelik eşyalar da var. Burada kartal falan var, bakıyorsun. Güzelmiş, bayağı güzel şeyler var. Ufak tefek de var. Hemen yan tarafımda da e, şaman aletleri var ama teyze çekime izin vermiyor. Da bayağı güzelmiş o. İnek kafası. Güzel güzel. Kılıçlar falan var ya. Eski eski kılıçlar, vay be. Oo. Bakın burada Moğollara özgü bir enstrüman var. Dayı çalabilir misin? Don don don. Bak. Moğollara özgü bir <laughs> Thank you. Moğollara öz- özgü bir enstrüman. Bunları bir sürü müzikte duyuyorsunuzdur belki e, Türk müziklerinde. Yani orijinali Moğolistan'a ait. Kaç paraymış sorayım bakayım ya.
Two hundred fifty thousand.
iki yüz elli bin. Yani otuz dolar falan yapıyor. Evet. otuz dolar civarı, yirmi dokuz otuz dolar. Burada yine komünizmle alakalı hediyelik eşyaları görüyorsunuz. Bakın Lenin, şu Lenin kardeşimiz. Stalin nerede? Stalin yok lan. Bu biraz da Sta- Leninci galiba. Stalinci değil. Şurada görüyorsunuz. Bu e, Sovyet komutanlardan bir tanesi. İsmi aklıma gelmedi şu an. Böyle değişik değişik aletler. Aa şöyle. Boynuz var. Ha, boynuzdan yapmışlar. Vay be. Oha şey var. Ee, Moğolların giydiği miğfer var, miğfer. Vay be. Vay. Çok iyi lan. <laughs> Vay anasını be. Enteresan ürünler var, enteresan. Kaç para acaba, bunu sorayım. Bro, this how much? Brother. Ha, this how much?
Two million five hundred.
two million five. How much dollar approximately? Dollar.
Доллароор.
altı yüz yetmiş beş dolar. Biraz pahalı. Biraz değil, bayağı pahalı ama çok orijinal ya. altı yüz yetmiş beş dolar. Meraklısı varsa gelip alabilir. Oklar var, ok satıyorlar bakın. Allah düşürüyorduk. Oku alıp <laughs> pazarda ok atmam yok mu? Vay be, enteresan ürünler var. Oklar moklar. Şeyler var. Neydi bunun ismi ya? Unuttum. Kalkan kalkan. İsmi aklıma geldi. Kalkan. Kalkanlar var lan. How much? iki yüz bin. Ee, elli dolar. elli dolar, right? elli dolar.
Доллар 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 хэд яа?
Dolar elli dolar yapıyor. Hmm, elli yedi dolar. Şu gördüğünüz elli yedi dolarmış. Vay be. Güzel, nice.
Ийм малгай байна. Энэ малгай.
Mızrağıyla birlikte. Mızrak, mızrak, e, how much?
Энэ same same.
Mızrak dedim ya. Same. elli yedi dolar. Hmm, okey. E şey, e, atlarla ilgili bölüm. İşte atın ağzına takılan iplikten tutun da işte nalına malına kadar. Bak görüyor musunuz? Nallarına kadar. O nallara bak lan, altından altın kaplamanın nal. Çünkü neden biliyor musunuz? At Moğolistan için çok önemli bir hayvan. Yani çok saygı duyuyorlar ata. At, e, avrat silah diyoruz ya.
Got him! Got him!
İşte o e, At hem ulaşım için hem de savaşmak için çok önemli arkadaşlar. Öyle.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Kahve satıyor, ben de dedim bir kahve alayım dedim. Bir <laughs> Vay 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 Uğra. <laughs> Utandı utandı teyze. <laughs> Niye utandın teyze? <laughs> Burada bir kahve içelim, çay içelim. <laughs> Abladan kahve aldık. Bugün pazarda kahve içiyoruz. Normal Nescafe. Yani herhangi bir özelliği yok. Oh. Bakın bu sandıklar ne için biliyor musunuz? Burada çeşit çeşit sandıklar var. İrili ufaklı, şöyle büyük, küçük, büyükler burada. Bu sandıklar şey için biliyorsunuz hala çadırda yaşayan insanlar var. Onların ismine de yurt deniliyor. Yurta koymak için bu sandıklar. Ee, irili ufaklı sandıklar var. Sandıkları nasıl taşıyorlar? İşte atları kullanaraktan. O yüzden atlar çok değerli. Ee, Moğolistan'da ve Türk ülkelerinin olduğu yerde at çok değerli. Bu sandıkları sağına soluna koyuyorlar hayvanların ve ulaşımı o şekilde sağlıyorlar. Hala da göçebe yaşayan insanlar olduğu için e, bir takım ev eşyaları satıyorlar arkamda bulunan yerde. Sandıklar da çok önemli. Şunlar da atları tımar etmek için, taramak için fırçalar. Şunu da galiba atın ağzına sokuyorlar. <laughs> Abimiz burada bir şey yapıyor. What is this?
Whoa!
<laughs> What, what is this? Bak abimiz burada.
Тэгээд ингээд авах авах. Какая.
Hmm. Bu deriden galiba. Dur bakayım. Hmm, hayvan derisinden yapılma. Bunu böyle örüyor, örüyorum diyor abimiz. <laughs> Ve ördükten sonra hemen şuraya koyup satıyorlar.
Oh, I don't know.
Ha?
Oh, Моно.
Bro, what is this?
Яриарай. Ер. Яталаш.
What? For what? For what? What is this? Bu ne? Ne bu abi? Ne bu ne? Ne?
Юм хийж байгаа зургийг чинь авна.
At için at. At mı? Horse, horse. For horse. Ha, for horse.
Аа, сур.
Hmm. Aa, yularını yapıyorlar atın yularını. Değişik değişik. Vay be. Burada madalyonlar var görüyorsunuz. Eski madalyonlarmış. Is it original? Or- Original.
Original.
Orijinal madalyonlar dediler. Çocuk anlatıyor ama emin değilim. Rusça yazılar var. Moğolistan e, madalyonlarıymış. Sovyetler Birliği'nden kalma galiba. It is from Soviet time. Soviet time. Before Soviet time. Ha? Çocuk cevap vermiyor. Vay be, enteresan madalyonlar var. Güzel. İnanılmaz ürünler var. Pazar kocaman bakın ya. Envai çeşit tekstil ürünler var. Ben bunun büyüğünü bir e, daha önce Tayland'da görmüştüm ama burada sanki daha fazla ürün var gibi geldi.
Baksanıza envai çeşit tekstil ürünleri. Fiyatları da gayet uygun. Evet, şu an üzerimdeki gördüğünüz şeyi otuz dolara aldım arkadaşlar. Can you hold, friend? Can you hold? No, no, hold. For me, for me. Uh, yeah. Şöyle. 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 Heh, okey. Şu gördüğünüz otuz dolar. Evet. otuz dolar. Bunu aldım, hadi bakalım. Çünkü Moğolistan bayağı soğuk. <laughs> Thank you. Thank you. Arkadaşlar, inanılmaz bir ürün buldum. Yeah, okay. It's recording. Bak şu gördüğünüz, görüyor musunuz? Şöyle yap. No, no, this other one. Heh, şöyle. Heh. Bak. Kaç dolar? altı dolar falan yapıyor. Alt. İnanılmaz güzel. Çok yakıştı. Ha, çok beğendim ya. Aldım bunu da altı dolara. Hadi bakalım. Burada bıcırıklar var bak, burada burada bıcırıklar. Bıcırıklar. <laughs> Bye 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 bye. Bye bye. Evet, şu gördüğünüz çantayı da kaç dolar aldım? dört kere üç on iki. on bir buçuk dolar. <laughs> Dayı, yeah, good. Bu güzel değil mi? Amcam da diyor ki altındaki çok güzel diyor. <laughs> Bu altın iyi mi? Güzel değil mi? Güzel. Nice. Nice. <laughs> Abi şimdi şu on iki dolar. Bayağı içi geniş. Asker çantası gibi bellik, belliği de var aynı zamanda. Taşırken sorun olmuyor.